Yeni bir videoyla sizleri hoş bulduk arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinden Mert ve Afra'dan gelen kareler sizler için. Dizide başrol karakterini canlandıran oyunculardan gelen bu kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Uyumlarıyla beğeni toplayan ve dizinin reytinglerinde ön sırada olan, seçilen diziler sırasında olan Yalı Çapkını dizisinin hayranları gittikçe artmaya başlıyor. Dizi kısa bir sürede büyük bir fan kitlesi kazandı ve ön sıralara geçmeyi başardı. Her iki oyunculara başarılar diliyor. Gelen kareleri sizler için sunuyoruz. İyi seyirler.